Evet sevgili Akrep Burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Akrep Burcu'nu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Evet sevgili Akrep Burcu, senin boynunu çok bükmüşler. Ayağından tutmaya kalkmışlar. Bir yere çekmeye çalışmışlar ve sen direnmişsin. Bir konuda engellenmeye çalış, çalışmışlar. Yani engellemeye çalışmışlar seni. Sen e, atakta bulunmaya, adım atmaya, e, sana ait olanı <clears throat> almak için, hakkın olanı almak için adım atmaya çalışmışsın. Ama hep bir çekiştirmece, hep bir engelleme. Şimdi e, hazır ol, şöyle söyleyeyim. Öyle bir atılım yapacaksın ki hodri meydan diyorsun, hepsini sen alıyorsun. Aynen böyle. Çekilin kenara diyorsun. Bu bana ait. Ve e, inan ele geçiriyorsun. Her neyse. Bu şimdi şöyle düşünelim. Eğer ev hanımı olan bir akrep burcuysan, bu zamana kadar senden kaçırılan, sana verilmeyen, yani ne bileyim eşinin maaşı yatıyordur, bir şeydir. Hani ekstradan bir de bir ek işe gidiyordur. Hepsini kendi alıp sana bir kuruş bile vermeyip, e, hatta bir de nispet yapar gibi kendine ait bir şeyler alıp falan, yani bu tarz şeyleri geçirmiş gözüküyorsun. Ama bundan sonra, yani bu hafta itibariyle dengeler değişiyor. Dediğim gibi çekilin kenara, hodri meydan, hepsi bana ait diyorsun. Aynen öyle. <clears throat> Ve e, şöyle bir durum var. Sanki iki kişi bir plan, e, hane dışındaki iki kişi para planları, e, senin hanenle ilgili düzenlemeler, maddi planlar filan, ama normalde senin karar vermen gerekirken bu iki kişi karar veriyor. Ama uygulayamıyorlar. Dediğim gibi sen e, kesinlikle ağırlığını koyuyorsun Akrep Burcu. Çok net. Çünkü çok sıkılmışsın. Hatta uzun bir müddet yani e, kendini böyle bir e, mağaraya çekilme, inzivaya çekilme, hani bu tarz bir davranışa girmişsin. Ve şöyle söyleyeyim, e, önümüzdeki günlerde, yani bu hafta içerisinde e, büyük bir alımın var. Çok istediğin bir şey bu senin. E, hem e, her şeyi ele geçirmenin mutluluğunu yaşayacaksın. Hem de hayatta en çok istediğin şeyi almanın mutluluk ve huzurunu yaşıyorsun sevgili Akrep Burcu.
Aslında çok çok önce bu balık, bu rızık senin elindeymiş ama dibe ittirilmiş ve saklanmış. Dediğim gibi bu balık veya para su yüzüne çıkıyor. sekiz rakamı var. Ya sekiz gün içerisinde bir mutluluk, ferahlama, bir de yakın zamanda telaşlı telaşlı, kısa boylu bir insan. Hadi yürü çabuk gidiyoruz diyor. Geliyor yanına, seni bir yerlere sürüklüyor. Bekar olan akrep burcu. Sanki seni biriyle tanıştırmak için <clears throat> bir yere götürüyor bu insan seni. Ve sevgili akrep burcu, dört beş tane aydınlık haberim var peş peşe. Yani beş bak. Beyaz temiz sayfa. Ya beş borcum vardı, beşi de temizleniyor. Ya da beş aday çıkabilir önüne bekar bir akrep burcuysan. Bir de e, baş düşmanın, yani bu her kimse yaşlı birisi. E, nasıl anlatayım? Hani bana çok eziyet etti diyorsun. E, bu kişiden e, rahatsızlığıyla ilgili bir haber gelebilir. Ama e, tamamen sana yaptıklarının bedelini ödüyor gibi bu yaşlı kişi. Göz aydının çok fazla. Telefon e, görüşmelerin var uzun uzun. Merak ettiğin kişiler var. Ya diyorsun bunca zamandır hiç haber yok. Acaba ne yaptı? Yani e, hiç sesleri çıkmıyor. Hatta bir ara niyetlenip ziyarete gideceksin. Kalbin çok sıkılmış. Yani çok sıkıntılı günler geçirmişsin. Ama e, dediğim gibi senden kaçırılan, senin eline e, geçmesi müsaade edilmeyen her neyse bu hafta itibariyle dengeler değişiyor. Sıraya dizilmiş insanlar var. Yani hanene gelmek istiyorlar. Bunlar bir altı yedi kişi var.
Şimdi bu gelen kişiler e, bir takım haberlerle geliyorlar. Havadis. Şu kişi şöyle yapmış, bu kişi şöyle yapmış. Yani seni de sürükleyip bir takım yerlerde oturup birer çay içip işte hep böyle bir laf taşıyacaklar sanki. Bir de hane dışından B harfli bir kişinin aydınlık bir haberi var sana. Evet, şimdi de şöyle bir tabağımıza bakalım sevgili akrep burçları. Evle ilgili bir mesele aydınlığa kavuşuyor. Ya bir ev alımı var ya da e, kirada olan bir evle alakalı bir durum olabilir. Bununla ilgili kara kara düşünceler, yani ne yapmalıyız? Hani sanki işin içinden çıkılmazmış gibi düşünmüşsün ama bu işin içinden çıkılıyor. Feraha, aydınlığa kavuşuluyor. Yani uzun zamandan beri mesela kiraya verilemeyen o yer veriliyor. Baş harfi A olan bir kişiden çok büyük bir destek göreceksin. Yani seni güç sahibi yapıyor. Elinde bir asa var senin. Önün aydınlık, tertemiz bir haberi kucaklıyorsun. Yuvanın içinde bir de bir evlat görüyorum burada. Onun için çok güzel bir gelecek hazırlamışsın. Ve şimdi şöyle söyleyeyim, bu evlatla alakalı da bunu, bu çocuğun iş durumuyla eş durumu aynı anda hızla gerçekleşiyor. Peş peşe sıralı bir vaziyette. Biraz da onun şaşkınlığını yaşıyorsun. Yani biraz daha dursaydı diyorsun ama her şey o kadar hızlı ilerliyor ki sen de şaşırıyorsun. Evet, bir de bir bayan dikiliyor hanenin ortasına. Yani sen ne yaparsan yap, ne kadar ikramda bulunursan bulun, nedbet, memnun olmayan, sürekli şikayet eden bir kadın bu. Ya annen ya kayınvaliden. Huzursuz. Zaten pek de fazla durmuyor. Yani bir şöyle bir bulunup ondan sonra da çekiyor gidiyor.
Yıldızlara uzanıyorsun. Bak bütün dileklerin gerçek oluyor sevgili Akrep Burcu. Ve e, büyük bir güce el koyuyorsun. Artık yeter, bana ait diyorsun. Tüm hakimiyet senin ellerine geliyor sevgili Akrep Burcu. Mutluluk, huzur hanende o kadar güzel ki. Bu önümüzdeki günlerde çok büyük bir ferahlama var. Evet sevgili Akrep Burcu, haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Çok çok teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak diyorum. Hoşça kal.